Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir günümden bahsedeceğiz ve makrome yaptığım bir günden bahsedeceğiz. Her gün zaten makrome yapıyorum ama son zamanlarda video yükleyemeyişimden hem biraz sohbet edelim hem de biraz farklı yönde neler yaptığımı da görün istedim açıkçası. Biliyorsunuz ki bebeğim var. 2,5 yaşında Bulut. Beni takip edenler Instagram hesaplarım yine aşağıda olacak. Merak edenler oradan bakabilirler. Günlük rutin hayatımı paylaşıyorum zaten. Ben tam zamanlı çalışan biriyim aslında. Yani son 5 yıldır tam zamanlı çalışıyorum. Pandemi dolayısıyla YouTube'a başlamıştım. Daha doğrusu makrome yapmaya başlamıştım. Orada birkaç tane anahtarlık videosu paylaştıktan sonra o dönem için çok fazla nasıl diyeyim? O zaman çok fazla yapan yoktu açıkçası yani. Çok fazla merak eden de yoktu. Ama tabii pandemi dolayısıyla çok fazla kişi hobi edinme arayışına girdi. O dönemde ben de video ve makrome yapma işlerine başlamıştım. Bir tane anahtarlık yaparak başladım. Zaten biliyorsunuz buraları. Takip edenler biliyor. Etmeyenler için de yine ilk videoya gidebilirsiniz. İlk yaptığım anahtarlığı böyle kitapların üzerine koyarak falan, telefonu öyle koyup da kitapları böyle sıralayıp üzerine telefon, üzerine işte koltuğun üzerine falan çekmiştim. Gel gel. Gel gel. Hop, bu da Bulut. Şimdi çok fazla video çekemiyorum. Evet, çok fazla model atıyorsunuz. Ama çok fazla çekemiyorum. Çünkü dediğim gibi bu işi neredeyse 4,5 yıldır yapıyorum. Evet, çok keyif alıyorum ve hala daha yapıyorum. Hala daha sipariş alıyorum. Hala daha gece 2'lere kadar sabahlayarak çalışmayı çok seviyorum. Video çekmeyi çok seviyorum ama hem tam zamanlı çalıştığım için hem de Bulut olduğu için çok fazla çalışamıyorum. Daha doğrusu video üretemiyorum. Biraz bunlardan bahsedeyim istedim. Biraz sizinle sohbet etmek istedim. Açıkçası böyle bir video hiçbir zaman çekmemiştim. Evet, hiç böyle bir video çekmemiştim. O yüzden bu kısmını da görmenizi istedim biraz da. Ara ara böyle videolar çekmek istiyorum açıkçası. Çünkü hem yaptığım çalışmaları, aldığım siparişleri sizinle paylaşmak istiyorum. Hem de yaparken neler yaşanıyor onlara da şahit olun istiyorum. Tabii ki de yeni modeller üretiyorum, yapıyorum. Fakat dediğim gibi hem tam zamanlı çalıştığım için hem Bulut dolayısıyla çok çok seri bir video içerik üretimine maalesef vakit ayıramıyorum. Çünkü aynı zamanda sipariş de almaya devam ediyorum. Gel gel. Yapma anneciğim, düşer. Gel. Bir öpücük yap herkese. Buradan buradan. Buradan buradan olmadı. Bir daha. 1, 2, 3. Öpücük.
Böyle işte. Şimdi beraber hem birkaç saatimi yaşayalım, hem de şimdi bir perdeye başladım, bir sipariş almıştım. Hem de onunla sizinle paylaşacağım. Maalesef yapımını çekememiştim. Ama ufak tefek püf noktalarını vereceğim. O zaman beraber başlayalım biraz. Uzun bir giriş oldu ama ben giriş gibi görmüyorum. Devam ediyor. Bu şekilde. Hadi devam edelim. Evet, şimdi biraz perdemden bahsedeceğim. Hemen çok kısa. Çok kısa da değil aslında, birazcık uzun tutacağım. Ben 150 santim olarak aldığım çubuğumu 110 olarak kestim. Yani daha doğrusu 1 metrelik bir sipariş bu. Ama ben yanlardan 5'er santim kapı üzerine sabitleneceği için 5'er santim yanlardan pay bıraktım. Bu çalışmada zaten düğüm teknikleri videolarını böyle sağ üst köşeye, sol üst köşeye oralara bırakırım. Oralardan görebilirsiniz. İzleyerek yapabilirsiniz de. Zaten burada da paylaşacağım. Burada burgu düğüm tekniğini kullandım. 10'ar tane, şöyle çevireyim bir tanesini. 10'ar tane düğüm attım tek taraflı olarak her birine. Zaten tek taraflı ördüğünüzde burgu şeklini alıyor, buruluyor diyebilirim. İplerimi de 6,5 metre olarak kestim ve 2 metrelik bir kapı perdesi olacak bu çalışma. Umarım güzel olur. Zaten son halinde sizinle paylaşacağım. Eğer siz de beğenirseniz hem düğüm tekniklerini hem de yaptığım şekilde bakarak, izleyerek yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptım. Şimdi kaç tane ip eklediğimi en son sayacağım. Çünkü ben rastgele iplerimi kestim, ekledim açıkçası. Yani 110 santimin 100 santimin dolduracak şekilde iplerimi ekledim. Şimdiye kadar kaç tane yaptım? Bayağı bir yapmışım. Şuradan baz alaraktan. Şöyle göstereyim. Bu kısmın tamamını yaptım. Şimdi bu ortalama bir 8 tane daha şu burgudan yapacağım sanırım. O tarafta bir 15-16 tane ipim var. Onları yaptıktan sonra beraber yapalım bir tanesini, hatta beraber <laughs> siz de görün. Daha sonrasında alttaki sıra örgü kısmına geçeceğim. Bir sonraki kısmına geçeceğim. Orayı da paylaşacağım. Dediğim gibi 6,5 metre kestim. 2'ye katladım ve taktım her birini bu şekilde. Şimdi şöyle karışan kısımlarını şöyle bir ayıklayacağım ilk önce. İki tanesini ayıracağım. İkişer tane ipten bir burgu yapıyoruz. Şöyle ikisini ayırayım sizin için. Bir de evde kedimiz var. Onu biliyor musunuz bilmiyorum. Belki daha önceki videolarda sesi <laughs> gelmiştir illaki. Şöyle şu üstteki zaten benim askı ipim. Bunu önemsemeyin. Şöyle iki tane ipimi aldım. Şöyle iyice sıktım. Ortadaki iki ipimi sabit bırakıyorum. Sağda ve soldaki iplerimle örme işlemine devam edeceğim. Sağdaki ipimi üste aldım. Soldaki onun üzerinde ve arkasından getirip önden çekiyorum. Zaten bununla ilgili düğüm tekniğim var dediğim gibi. Daha sonra sıkıyorum. Tekrar sağdaki ipim üstte, soldaki onun üzerinde ve arkadan getirip sağ öne çekiyorum. Ve şöyle sıkıyorum. Biraz hızlı konuşuyorum ben videolarda. Umarım anlaşılıyordur. Şimdi iki tane yaptım. 3 Şöyle 4, şöyle 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha yapacağım. Bir ip fazlam var. 6 tane daha yapacağım. Sonrasında şöyle. Sonrasında bakacağız. O bir tane de ekleyebilirim bu arada. Buradaki sıklığa göre düzenlemesini yapacağım. Şimdi bu iplerimin hepsini öreyim. Bir sonraki kısmı beraber yapalım. Kaşığa mı koyuyorsun? <laughs> Bana bak bir. Bana bak bir. Bir bak bir. Bir bakar mısın? Bir gülümse. Hadi bir gülümse. Hadi. <laughs> Çok komiksin. Bir de bana bak bir. Oy. Bir de bu arkadaşımız var. Biraz oyun. Sonra devam. <laughs> Saç kesme operasyonu. <laughs> Bana bak bir. Tamam tamam, dışarıya çıktı. Bana bakar mısın bir? Bana bakar mısın bir Bulut? Bak bir bana. Bir gülümse. Harika oldu saçların. <laughs>
Bitti.
Evet, çok güzel oldun. Bakayım bir gülümse bana. Evet, şöyle bir supla yapmıştım. Geçtiğimiz hafta bir sipariş almıştım. Hem bunu ölçelim bir. 40 santim 45 santim arasında istemişlerdi. Şöyle örgü alanı 32 santim. Püsküllerle beraber tam 45. Güzel. Zaten bir tık küçülecek bu. Tarayacağım. Tarama kısmını bırakmıştım ama örmüştüm. Bu bayram tatilinde biraz çalışmıştım tabii ki. Şimdi şöyle bir kedi tarağım var. Tüm videolarda kullandığım klasik bir kedi tarağı. Şöyle tüm alanları tarıyorum.
Şimdi bu şekilde taradım, güzelce kestim. Şimdi paketleme yapacağım. Kendi markama ait şöyle şeffaf poşetlerim var ama buna sığmadığı için bunu keseceğim. İki tanesini birleştirip şöyle içine koyacağım. Daha sonrasında kartonla kaplayacağım. Bu şekilde de tamamlıyorum. Şöyle bayağı büyük bir şey oldu ama ikiye katladığımızda modeli bozulacağından dolayı tek bir alana sığdırarak yapmam gerekiyordu. Bu şekilde bunu tamamladık. Şimdi perdemizin ikinci kısmını örelim. Gelin beraber örgüye devam edelim. İkinci örgü alanında şöyle iki tane burgumuzdan ilk baştakine şöyle alıyorum. Biraz karışık oluyor tabii ki, biliyorsunuz. Bunu şöyle bir düzeltelim. Şimdi şöyle bunu ayırıyorum. Şöyle kenara attım. Daha sonrasında iki burgudan ikişer tane ip alıyorum ve kare düğüm yapıyorum. Şöyle sağdaki ipim üstte, soldaki onun üzerinde ve onun altından getirip sağ önden çekiyorum ve sıkıyorum. Daha sonrasında soldaki ipim üstte, sağdaki onun üzerinde ve arkadan sol öne getirip sol önden çekiyorum ve tekrar şöyle sıkıyorum. Bu şekilde ilk düğümümü yapıyorum. Sıradan devam ederek örgü alanını bu şekilde başlatıyorum ben ilk kısımdan sonraki alanı. Sıradan hepsini öreceğim aynı şekilde. Şöyle. Bu alanın çizgi şeklinde tamamını şöyle gideceğim. Sona kadar devam ediyorum. Daha sonrasında alt alanlara geçeceğiz. Ama bu video yetişmeyecek büyük ihtimalle. Diğer videoda görüşürüz. Açacağım evet şimdi. Görüşürüz yap bir herkese. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Saçlarımızı da kestik. Dur bir dakika, dur bir göster be Allah aşkına ne olur. Bak. Ay bir harika oldu. Ben çok beğendim Bulut. Evet, arkalarını <laughs> kesildi. Sadece önünü kestim. Yanlar da kesildi. Evet.
Görüşürüz Yappi. Bay bay. Öpücük de. Muah. <laughs>